Merhaba. Merhaba de.
Herkese merhaba.
Önceki videoda da bahsettiğim Antep gezisine, Antep Doğu, hani Doğu turumuza bugün gidiyoruz.
Güneydoğu Anadolu bölgesine.
Aynen öyle.
Ülkesi Bolu ili.
Merhaba.
Merhaba.
Ya araba bir şey damlatıyormuş. Saat 12. Neredeyiz biliyor musun?
Yolda giderken. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Biz uyandık saat 8.30. Babamlar tamirciye gittiler. Şimdi rüya evinde oynuyoruz. Küçüklük hayalim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Şimdi biz dışarı çıktık.
Bir yaşam alanı yapmışlar.
Biraz buralarda gezeceğiz.
Çek fotoğrafını.
Babamlar ne demişlerdi anne babama?
Mazot filtresi arızalanmış.
Mazot filtresi bozulmuş mu?
Arızalanmış.
Arızalanmış. Onun için parça bekliyorlar şu anda onlar. Sabah erken çıktılar.
Evet, öyle gerçekten.
Öyle.
Ama tabii. <laughs> Ben çekilsene bir kayacağım.
Ha, kaydırak mı bura?
Evet.
Bakın şimdi kahve falan içtik. Ne haber anne? <laughs>
Evet.
Ne yedin Yusuf? Uzaklaş.
Kahve.
Kahve ve pasta yedin. Anne sen?
Ne?
Ne içtin?
Americano.
Americano içti annem de. Şimdi babamlar falan geldi. Arabayı şey yapmışlar, yıkatmışlar.
Ve onlar da.
Ne yapmışlar?
Yıkattılar anne, onu dedim.
Oğlum salaklık bir şeyim kızım ya. Hiç bana çekme ölürsem.
Bakın
Salak annem var.
buraları göstereceğim. Ya bir dur ya. Evet. Şimdi bakın rimel sürdüm, ruj sürdüm. Yusuf merhaba de.
Merhaba.
Bu gece de burada kalma kararı aldık.
Nasıl?
Burada kalacağız bu akşam da. İstekti bu sefer bu arada.
İstek mi? Ne?
Atakule'ye gideceğiz.
Bitişi de şöyle olsun.
Şimdi Anıtkabir'e geldik. Öyle. Çünkü ben çok istiyordum ve evet, Yusuf ayakkabılarını giyecek ve geldik.
Şimdi ayakkabılarımı giyeceğim.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ağlayacağım.
Furkan Yaşar Kazan. Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Emir olsun komutanım. Nöbeti vukuatlı olarak teslim alıyorum komutanım. Gökçe Duman Adana. Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Burak Türkoğlu Kastamonu. Nöbeti vukuatlı olarak teslim alıyorum komutanım.
Biz bayağı Kızılay falan gezdik değil mi anne?
Evet. Çok güzel gezdik.
Değil mi anne?
Değil.
<laughs> Öyle. Şimdi Atakule'ye geldik.
Evet. Ay ben gözlüğümü çıkarsam iyi olur. Gözlük gözümü düşüyor.
Atakule'ye geldik. Bayağı gelirken her yeri gördük böyle. Türk dili kurumudur, odur budur her şeyini gördük. Beğendin mi anne burayı?
Evet, Derya teyzen sana çok güzel bir Ankara turu attırdı Ferdi amcanla beraber tabii.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Derya teyzen tur rehberi olmayı düşünüyor emekli olduktan sonra.
Bir oyun yerine geldik şimdi.
Hangi alamete, gidiyoruz kıyamete, amına.
Güzelliğe bak. Merhaba, şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Atakule'de falan bayağı oturduk, dondurma falan yedik.
Bir de oyun oynadık.
Bilmem ne.
Evet, oyun da oynadık. Evet, ben tanımadığım bir insan arabasına biniyordum az kaldı.
Acele et. Önümüzde bir...
Onu bırak, adam da tam o arada gidiyor oluyormuş abi.
Şey. Allah'tan adam yoktu arabada. Bak ne oldu biliyor musunuz?
Baba bak bizim arkada. Aynısı.
Derya teyzem şey dedi. İstersen şu taraftan bin çünkü arabalar çok geçiyor falan dedi. Ben de ha evet dedim. Rengi de aynı. O zaman bu araba bizim araba dedim. Direkt açtım kapıyı, baktım tanınmayan bir böyle değişik bir şey var. Bebek koltuğu var.
Bu ne?
O zaman anladım yani başkasının arabası olduğunu. Yoksa bir şey olmasaydı binerdim. Yusuf al şunu yerine. Binerdim yani. Neyse yemeği yedik şimdi, çok güzeldi.
Kızım ben kendim...
Eve geçiyoruz. 7,5 saat.
Aa bak Yusuf.
Öyle. Bakın TRT.
TRT Genel Müdürlüğü binası bak.
Şimdi biz ilk çarşıya geldik. Yemek falan yiyeceğiz, ondan sonra otele geçeceğiz. Arabayı park ettik. Şimdi biz geldik yemek yiyeceğimiz yere ve ayran istedim. Ben bildiğin normal ayran bekledim ama şöyle bir şey geldi.
Şu ekmeği verir misin Ertan?
Böyle yiyeceğiz. Ben yoğurtlu söyledim galiba.
Ben istiyorum.
Çok sıcak, dikkat et.
Anne ne söylemiştik? Merhaba.
500 diyor Ertan araba.
Şimdi hayvanat bahçesine geldik.
Ha 5 diyor. Yılan var burada. Oo Yusuf. Ervin gel buradan başla.
Bunlar piranaymış.
Geliyor mu diyorsun?
Bıçak balığı. Bıçak balığı.
Nerede?
Hayır, burada bıçak balığı olması lazım. Ha bak şu mu?
Evet bak burada.
Yusuf bak burada. Ay, kusacağım şimdi.
Ne? Şuna bakın.
Eyvah.
Ciklet bak.
Ciddes mi?
Çok şirin. Köpek balığı. Ay. İnanamıyorum. Aman tanrım. Aman tanrım.
Şurada dikeyim de sizin fotoğrafınızı çekeyim hadi.
Yılanlar var. Bir gelsen çok güzel. <laughs> Bir şey bunlar gerçek değil değil mi?
Başa.
Hayır, onlar dolma gerçek.
Nasıl yani?
Gerçek onlar. Hayvan ölüyor. İçine olanları boşaltıp.
Şaka, ciddi misin?
Vallahi.
Kapibara buldum. Kapibara, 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 kapibara.
Su tavuğu. Bak. Bak. Su tavuğu bu.
Su mu? Bak.
Büyük yılan.
Elvin.
Bak hem de geyiği yiyor anne. Kuş yerine geldik.
Baba.
Bak Yusuf. Papağan.
Tamam. Tamam, ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Tamam, ben bu kayınbabama yemek götürüp
Merhaba.
Merhaba. Şimdi Gaziantep'teyiz. İşte bakın. Burası.
Annemler bir şeyler alıyor buradan.
Ve sonra da doğru otele gidiyoruz.
Doğru otele değil. İlk önce bir tatlı yiyeceğiz.
Evet, doğrudur.
Sonra otele gidiyoruz çok şükür. Şey yaptık bu arada.
Bitişi şöyle.
Çarşıları falan tekrar gezdik. Bayağı gezdik. Öyle.
Hayvan bahçesine de gittik.
Onu anlattım ben.
Nasıl?
Anlat. Merhaba. Otele geldik.
Ne oldu?
Öyle. İnternet var. İnternet var. Çok şükür. Öyle şu an saat kaç? Saat 8. 8'den önce geldik. Öyle. Merhaba. Biz şimdi kahvaltıya indik. Kahvaltı falan göstereceğim şöyle. Bayağı bir şey var bu arada. Ben alamadım bayağı bir şeyi. Biz normalde ben demiştim ya bu gece burada kalacağız diye. Bu gece burada kalmayacakmışız. Bu gece Mardin'e doğru gidecekmişiz. Onu öğrendim. Öyle. Evet şimdi Fırat Nehri'ne geldik. Halfeti mi?
Deniz asıl bakın şöyle.
Orada. Şimdi size Fırat Nehri'ni göstereceğim. Sen çok yaklaşma, gel buraya. Yaklaşma. Zekalı bu çocuk ya.
Bana bak.
Şimdi tekneye geldik. Tekne turu yapacağız. Burada değil mi anne?
Evet.
Heykelleri karşımda, Adıyaman kokuyor toprağında taşında. Abi bakalım.
Turkcell çekim gücü, Turkcell ve telefonu reklamlarını da karşıdaki gördüğünüz caminin ev sahipliği yaptığı bir yer.
Şurada bayağı bir reklam falan. Bir sürü dizi çekilmiş şurada. Eşkıya filminin ilk sahnesi işte Karagöl falan hep buralarda çekilmiş.
Tamam, ben minareyi gördüm şey yaptım.
Saçımın haline bakar mısınız?
Konuşmak için aramadım zaten.
Hava çok sıcak. Şimdi servis geldi. Biz Göbeklitepe'deyiz. Bizi Göbeklitepe'ye çıkaracak. Evet, bakınız Balıklı Göl.
Ne çok balık var. Aa, bu büyük balığa bakın.
Evet.
Evet. Şimdi
Yusuf şöyle biraz daha şöyle durur musun tek başına? Seni tek başına çekmek istiyorum. Şuraya geç.
Şimdi kafeye geldik. Böyle çarşı falan da gezdik biz bayağı.
Bak buraya bak. Parmağımı koyduğum yere bakar mısın?
Buna bakar mısınız?
Buraya bak.
Şimdi Hamet'ten süreceğim oraya. Sonra bundan sonra Mardin yoluna çıkacağız. Mardin yolu 3 saat falanmış.
Allah'ım sen bu pozları nereden öğrendin?
Şöyle.
Haberiniz olsun. Koridora bakıyor hocam.
Yusuf bana baksana.
Otel manzarasına bakar mısınız?
Ama telefonun burasına bak. Allah'ım yarabbim.
Beşinci zindan sahnesi.
Bu da ters duruyor.
Şurada Hazreti Yusuf'un hikayesi.
Evet.
Şu
Tamam mı?
Aa, resmen zindanda ama.
kameramdan gözükmüyor tabii ama Hazreti Yusuf'un sahnesini resmetmişler.
Altıncı Yusuf ve kardeşlerin hırsızlık sahnesi.
Biz otelden çıkışı yaptık şimdi, değil mi anne?
Evet yavrucuğum yaptık.
Şimdi kilise falan da gezdik. Onun videolarını koyarım zaten. Şimdi de cami varmış burada. Ona gidiyoruz. Şöyle bir yere geldik.
Antik kent şöyle bir yer.
Antik kentiymiş. Şöyle bir yer dememin sebebi tamamen taşlık bir yer olması. Burada mağaralar falan varmış. Onları gezeceğiz. Şimdi Mardin Nusaybin merkezine geldik. Burada çarşıda falan biraz gezeceğiz. Ondan sonra da nereye geçecektik? Beyaz Su mu?
Hayır.
Ne?
Midyat'a.
Yani direkt Midyat'a geçecekmişiz. Öyle.
Şimdi bir yerdeyiz işte.
Otele bir şey anlatıyorum.
Bir şey yiyormuşuz.
Bir şey anlatıyorum. Biz otele geldik. Ondan sonra otele yerleştikten sonra yarım saat yürüme mesafesinde bir lokantaya geldik.
Erdem zeytinyağı falan var mı orada?
Bayağı yürüdük yani.
Yok.
Arka masada var hayatım. Alsana.
Şimdi de böyle her şeyinden olan bir tabak varmış.
anne şimşek çaktı.
Onu koyduracağız. Fotoğrafını çeker koyarım zaten. Bakın buralar hep konak dolu. Şimdi bir tane kilise vardı. Oraya gidecektik ama gidemedik çünkü tören varmış. Değil mi anne?
Evet kızım.
Sen beni de çeksene.
Hayır olsun dedim.
Şimdi de Malabadi Köprüsü'ne geldik.
Bir de biliyormuş gibi davranıyor ya.
Nereden bileyim ben burayı ya? Gözüküyor mu hiç fikrim yok ama şurada çok fazla balık var. Evet gözüküyor. Temiz bir suyu var ama <sighs> aşırı sıcak, kafayı yiyeceğim şimdi artık dayanamıyorum. Tak etti artık yanıyorum.
Hadi köprüsünü çıkamayın.
Yeter.
Orası denize iniyor olabilir mi?
Ne?
Denize iniyor olabilir mi?
Yok oğlum ya.
Olabilir, sen gelme.
Niye?
Şaka yapıyorum be. Buradan dışarıya çıkılıyor.
Diyeceksin ki cemaati yok diyeceksin.
Şimdi bir kafeye oturduk.
Alo, selamünaleyküm.
Babam güya 10 dakika sonra cuma var diyordu ama meğersem bir saat önce miş cuma.
Bekir abi ne haber? Dairede misin? Ne yapıyorsun daireye? Vay vay vay, selam söyle arkadaşlara.
Koca dikili aynı sanmış herhalde. Ve burnuma bakar mısınız?
Ne haber? Geçen konuşamadık, bir arayayım dedim, hem cumalaşayım.
Şu yanağı çok görünmüyor ama çok yanık.
İyisin inşallah.
Nasıl hani, beğendin mi köprüyü falan?
Evet gerçekten beğendim. Hani şeyi de çok beğendim. Ortamı da çok beğendim. Çok hoşuma gitti.
Yusuf sen beğendin mi?
Ha.
Oturduğumuz.
Ne?
Ha, devam et.
Bak şöyle.
Neyi beğendim?
Ha, cuma çıkanı öyle mi?
Oturduğumuz yeri göstermemi istiyor yani.
Cuma bitti bitti de.
Neyi beğendim mi?
Vah Bekir abi ya. Ben de şimdi cuma kılacağım diye geldim geldim buraya, tam camiye
Beğendin mi bu köprüyü falan?
Beğendim.
gidiyordum. Cuma geçmiş olmuş 40 dakika.
Ama üçgen şeklinde.
Ne?
Üçgen şeklinde.
Vallahi bir saat olduğunu bilmiyordum ya.
Evet, üçgen şeklinde.
Ben yarımı kurtaracağım.
Ben de
Şeydeyim, Silvan'dayım.
Dağ gibi.
beğendim.
Ha.
Evet, ben de beğendim.
Malabat Köprüsü.
Dağ şeklinde.
Bu Malabadi Köprüsü'nün oradayım.
Yusuf.
Biz şimdi merkeze geldik.
Çok üzülüyorum.
Otopark arabamızı bıraktık.
Arabası bozulan insan görünce artık çok etkileniyorum, içselleştiriyorum olayı.
Biraz buradaki camilere gezeceğiz ve cami gezeceğiz. İşte müze falan varmış. Onlara da bakacağız.
Buradan sağa dönün dedi abi değil mi?
Burnuma bakar mısınız? Bak çok daha kötü oluyor.
Buradan değil mi?
Nemlendirici sürüp duruyorum ve daha da kötü oluyor. Hiçbir işe yaramıyor. Ay ben çantamı unuttum arabada.
Oğlum manyak mısın?
Neyse bir şey olmaz herhalde. Evet. Bu arada şu an otelimiz yok. Yani bulamadık çünkü bir şey varmış. O yüzden tüm oteller dolu.
Çıkalım.
Yani ve saat şu an 4. 4 buçuk hatta 4:23'müş. Aşırı sıcak.
Hayır, onu anlatmak için şey Mustafa inşallah anlatmak. Hadi baba, belki niye bu aklıma gelmemişti.
Şimdi şu arkadaki yerde yemek yedik. Çok güzeldi. Burnum daha iyi gibi. Bayağı bir yer gezdik, onları da koyacağım. Merhaba. Şimdi de kadayıf yedik. Ve kimi gördüm?
Ha?
Kimi gördüm?
Künefe mi?
Adını hatırlamıyorum asla. O yüzden şimdi fotoğrafını koyacağım ekrana.
Ha, künefe mi dedim ben?
Şok oldum bak, ne oldu biliyor musunuz? Yürüyordum. Sonra böyle selam verdi, yanındaki amcalar oturuyordu orada. Ben ilk bir tanıdık geldi siması. Sonra bir baktım. O.
Kim o?
Demin gördüğüm adam.
Adı ne?
Adını bilmiyorum. Tipini biliyorum. Ve şok oldum.
Sayın seyirciler, çok zor durumdayız.
Şok oldum ya. Ve yanımdan yavaş çok hızlı bir şekilde yürüyerek geçti. Yoksa fotoğraf çekinirdim ben onunla. Her yerde bir fotoğrafı yapardım yani. Harika olurdu. Yazık oldu yani. Ben burada olduğunu hiç bilmiyordum onun bu arada. Ben İstanbul'da falan diye düşünmüştüm. Öyle yani. Şimdi bu arada bizim kalacak yerimiz hala yok. Bulamazsak Elazığ'a gideceğiz. Açmıyorlar. Telefonları açmıyorlar.
Hı?
Arıyoruz, soruyoruz. Telefonu açmıyor adam.
Ne aşkım?
Dolu herhalde. Bilmiyorum.
Ha.
Dediğim gibi bir şey varmış. Ha, öyle yani. Hiç olmadı Elazığ'a gideceğiz. Dediğim gibi burada otel bulamadık. Bundan dolayı Elazığ'a gideceğiz. Elazığ'da bir tane babam ayarmış bir yer şimdi. Orada kalacağız. Sülüklü Ahmet miydi? Neydi? <laughs>
Sümüklü böcekli.
Neydi anne?
Sümüklü han.
<laughs> Sülüklü Han'a gidiyoruz şimdi. Oradan şerbet çekmişiz. Şerbeti güzelmiş şu an.
Yusuf bak kapıya.
Öyle.
Uzaktan niye çekiyorsun oğlum?
Elvin. Elvin.
Yusuf yanından ayrılma. Ama çok güzel bir düşünceymiş gerçekten.
Şimdi kalın kalın fincanlar böyle.
Evet. Çok güzel bir fikir. Ne kadar güzel bir şey yapmışsınız.
Biz Tokat'ta yemek yemeye geldik. Ama ben midem kötü olduğu için yemedim. Sadece çorba içtim.
İtlik olsun diye Tokat'ta tokat kebabı yemedim de.
Evet, Tokat kebabı falan yemedim. Şimdi annem çarşıya gezmek istedi yine. O yüzden <laughs> çarşıya gidiyoruz. Bundan sonra bir yerde durmayacağız büyük ihtimalle ve gece varacağız anca.
Evin telefonundan beni çok seviyorum.
Ulan var ya, nankörlük biz boyu ya.